Şu dağda bir zahter gördüm, üzerinden arım vardı ya. Şu dağda bir zahter gördüm, zahter gördüm, üzerinden arım vardı ya. Kendi gitti, ben tek kaldım. Kendi gitti, ben tek kaldım, ben tek kaldım. Benim eski sarı vardım uyuya. Kendi gitti, gitti, ben tek kaldım, kaldım oy, oy, oy. Benim eski sarım, sarım vardım oy, oy. Goncan ektim dermediler anayı. Dayı goncan ektim dermediler, dermediler, yandım gittim görmediler, görmediler. Ben ağlamam, kim ağlasın? Dayı ben ağlamam, kim ağlasın? Fakir diye vermediler. Benim öyle halim vardı, pemperişan halım vardı mı? Ben ağlamayayım mı? Kim ağlasın? Hacı dayı ben ağlamayayım, kim ağlasın, kim ağlasın? Fakir diye vermediler. Böyle bir garip halım vardı mı?
Değdi mi sarıma nazar? Dostlar değdi mi sarıma nazar, nazar? Genç yaştan ettiler mezarını, gençlikte yaptılar mezarını. Dayı bana zindan oldu mu zarar? Bana zindan oldu mızar, mızar gurbeti ele yolum vardın uyu. Bana zindan oldu mızar, varmamaya kavlem vardın uyu. Çiçek düşkün arısına ale yandı mı? Çiçek düşkün arısına babe yandım, yandım mı? Aşık vurgun sarısına. Bana nereden geldin çattın? Sevda bana nereden geldin çattın? Bazı gitme barısına, bari gitme başkasına. Bana nereden geldin çattın? Mızarlıya nereden çattın? Bari gitmeye başkasına. Aşıklık elden gelen bir şey değildir. Ben onlara bir dua edeyim.
Evet.
Yalnız tek taraflı aşık Allah kimseyi yapmasın. Biri gelip biri kaçan, biri sevip biri yiten olmasın.
Evet.
Cenab-ı Allah'tan böyle bir aşkı <coughs> gençlere vermesin dileyim ki.
Peki.
İşte bayağı şeyimde de fakir diye vermediler. O zaman o tek yapıydı.
O tek taraflı yapıyordu.
Dengeyi sağlamıydı.
Peki sarı kıza sordunuz mu? Benim param olmasa da benimle evlenir misin diye?
O şeyler biraz eskilerde çok şeydi.
Yok muydu yani?
Yoktu. Yoktu.
Soramadınız.
Sormadık da.
Evet, aşığımızı dinledik.